şartlı deneme bonusu veren 3 site paylaşacağım. Yatırım şartlı sitemizde 100 TL yatırım şartı istiyor. Bugünkü sitelerimiz efsane arkadaşlar. Videoyu atlatmadan izleyin yoksa bazı bonusları alamayabilirsiniz. Hadi şimdi sıra sıra sitelerimizi anlatmaya başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere 250 TL nakit deneme bonusu veriyor. Bonusu bonus talep menüsünden otomatik olarak alacaksınız. Sitenin güncel adresi 101. Deneme bonusunu nakit olarak veriyorlar. İster spor alanında isterseniz de slot alanında kullanabiliyorsunuz. Deneme bonusundan bakiyenizi de 2500 TL yapmanızı istiyorlar. Yapar yaparsanız da minimum maksimum 500 TL yatırım şartısı olarak çekebiliyorsunuz. Herhangi bir çevrim şartı da yok dostlarım. Bonus üye olduktan sonra bonus talep menüsünden alacaksınız. Bonus bonus talep menüsü de profilinizde ya da promosyonlar sayfasında yer alan 250 TL deneme bonusu görseline girip kuralların arasından bulabilirsiniz. Birinci sitenin adı F bahis güncel adresini zaten videonun başında söylemiştim. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 250 free spin deneme bonusu veriyor. Ve deneme bonusları sadece slot için geçerli. Setenin güncel adresi 3 arkadaşlar. Sete 250 free spin'i Sweet Bonanza, Starlight Princess, Gate of Olympus oyunlarına veriyor. Bu free spin'lerden gelen kazançları da sadece bu oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Farklı oyunlara girerseniz bakiyenizi siliyorlarmış. Ayrıca ikinci sitemizde free spin satın alımı da yasakmış. Aman dikkat edin arkadaşlar. Bu sitemizde bakiyenizi 2500 TL yapmanızı istiyor. Yaparsanız da 100 TL yatırım şartı var. Yatırım yapıp 250 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu Telegram sayfalarını takip ettikten sonra canlı yardımdan istiyormuşsunuz. Onlar tanımlıyorlarmış bonusu. Ben Telegram'ı takip etmediğim halde istedim verdiler. Bilginiz olsun arkadaşlar. İkinci sitenin adı GaziBet. Hadi şimdi üçüncü yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemize geçelim. Dostlarım dün 3 site paylaştım. Beğeni yüzdemiz %3'ü geçmedi. Yani 100 kişiden 3 kişi beğeni atmış. Bu gerçekten çok komik arkadaşlar. Video atmayı bırakınca üzülüyorsunuz. Video at diye yorum yazıyorsunuz. Video atmaya başlıyorum. Beğeni atmıyorsunuz. Bildiğiniz siteler çıkıyor olabilir arkadaşlar. Ben bilmediğiniz siteler çıksın diye 3 tane site paylaşıyorum. Daha ne yapabilirim? Her birinizi memnun edemem ne yazık ki. Ama siz bildiğiniz siteler çıktı diye beğeni atmazsanız yarın bilmediğiniz sitelerin çıkacağı videoyu da engellemiş olursunuz. Çünkü ben yarın video atmayı bırakabilirim. Ben de insanım arkadaşlar. Moralim bozuluyor. Rica ederim Beğeni atın. Sadece beğeni istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Her neyse 3 sitemize geçelim. 3 sitemizin güncel adresi 17. 3 sitemiz 77 TL değerinde. Free spin ya da 777 TL nakit spor ya da canlı kazino bonusu veriyor. 77 free spin'i alırsanız Games Bonanza'da geçerli. Free spin bonusundan gelen kazançlar da sadece slot alanında geçerliymiş. Free spin satın alımı serbestmiş. Bakiyenizi 700 TL yaparsanız tamamını çekebiliyor musunuz 777 TL nakit spor ya da canlı kazino bonusunu alırsanız bakiyenizi 7777 TL yapmanızı istiyorlar arkadaşlar. Yaparsanız da yine yatırım çarpısı olarak 700 TL çekebiliyor musunuz? Deneme bonusunu üye olurken hangi alanda kullanacaksanız onu seçip alacaksınız arkadaşlar. Üyelik formunda hangi deneme bonusu istediğiniz soruluyor. Üye olurken bir de SMS doğrulama yapmanızı istiyorlar. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Yapmazsanız deneme bonusu aktarılmıyor. Eğer ki üye olurken yapmadıysanız da profilinizden SMS'i aktif etmeniz lazım. Üçüncü sitenin adı Bankobet. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.